Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ümmü Seleme radıyallahu anh hakkında hadisler bölümündeyiz. beş bin altı yüz on dördüncü hadis. Ümmü Seleme radıyallahu anh anlatıyor. İddetim sona erince Ebu Bekir radıyallahu anh bana bir elçi göndererek istetti ve evlenme teklif etti. Ben kabul etmedim. Derken Resulullah Aleyhisselam Ömer radıyallahu anh'ı göndererek kendisi için Ümmü Seleme'yi istetti. Ümmü Seleme Ömer'e Resulullah Aleyhisselam haber ver. Ben çok kıskanç bir kadınım. Ayrıca benim çok çocuğum var. Bir de velilerimden hiçbiri bu arada hazır değil dedi. O da gidip Resulullah Aleyhisselam'a aktardı. Aleyhisselam Ömer'e ona dön ve kendisine söyle ki kıskançlığına gelince senden onun gidermesi için Allah'a dua edeceğim. Çocuklarına gelince onların himayesine, himayesi de görülecektir. Velilerin meselesine gelince onlardan hazır veya gayip hiçbiri bu evliliği yadırgamayacak buyurdular. Bunun üzerine Ümmü Seleme oğluna ey Ömer kalk Resulullah'la beni nikahla dedi. O da nikahladı. Evet. Şimdi Ümmü Seleme annemizin asıl ismi Hint'tir. Babası Ebu Ümeyye Huzeyfe İbnül Mugire'dir. Resulullah Aleyhisselam Ümmü Seleme'yi Hicre'nin dördüncü Cemaziyel ayında evlenmiş. Ee, eşi, ilk eşi Müslümandı ve Habeşistan'a hicret ettiler. Sonra Mekke'ye geldiler. Sonra Medine'ye hicret ettiler. Ee, Ümmü Seleme hicret ederken kocası olan Ebu Seleme hicret edecekken müşrik olan akrabalar onun hicret etmesine izin vermediler. Oğlu olan Seleme'yi de akrabaları alıkoydular Mekke'de. Ebu Seleme Medine'ye tek başına geldi. Yani kocasından ve oğlundan ayrıldı. Ee, en sonunda kocası ve oğlu Medine'ye geldiler. Şimdi ee, mücahide bir hanım. Kocası ölüyor ve çok çocukla yalnız kalıyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselam onu nikahına alıyor. Şimdi burada açıkçası Böyle cinsellik yok açık arkadaşlar. Yani o kadar evlenecek kadın var ki bekar. Onların yerine yaşlı ve çok çocuklu bir kadınla evleniyor. Ve buradan bakarak da ya çok evlilik yaptı. Eleştirisi çok saçma. Yani açıkçası onunla niye evlensin ki? Amaç cinsellik olsa. Hiç çocuksuz bekar bir kadınla evlenir. Ama sahip çıkmak için evleniyor. Bunu anlayamayanlar da, böyle bir duyguyu anlayamayanlar da çok evlilik yaptığıyla Allah Resulü Aleyhisselam'ı eleştiriyorlar. Velhamdülillah.